Merhabalar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ın 4. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Biraz uykusuzum. Bu yüzden birazcık sesim çıkmıyor. İnterneti kapattım. Bugün ne yapalım? Her şeyi kazıp çıkalım yukarı, kendimize ev yapalım güzel bir tane. Çok güzel olacağı benziyor evimiz yani. Bu kadar çok taşımız var. Bir zahmet güzel olsun. Yani. Minecraft'ı bilgisayarda severim. Ama yani daha zor da olabiliyor bilgisayarda bazen. O yüzden böyle çekiyoruz. PlayStation'da var ama PlayStation'ın programını bulamadım daha. Bulunca çekmeye başlarız onda. Şimdilik yatayım aşağı uyuyayım. Gece değil mi? Ha pardon, gece değilmiş ya. Bir an uçurumun dibindeyiz diye gece zannettim. Nereden çıkacağım ya? Of. Çıkacak yer bulamadım arkadaşlar. Sıkıntı orada. Heh, tamamdır. Kazmaya da üşendiğim için. Bakalım güzel ev olacak yer. Bu bölümü de evimize yapıp bitireceğiz. Çok güzel bir ev yapmayı planlıyorum ama yani uzun da sürebilir, kısa da sürebilir, bilmiyorum yani nasıl olacak. Şurada neresi orası ya? Şu dağın tepesine yapabiliriz düzlükse. Oo ne güzel dağlar. Bu ne? Aha tavşan. Bakın oyun güncellemesiyle çıkmıştı tavşan. Oyunda gittikçe çok güzel şeyler çıkıyor. Mesela en son güncellemede kapılar, demir kapı o zaten vardı. Her türlü ağaç vardı ya. Yani ladin falan. Her renkte ağaç. İsterseniz beyaz kesin, isterseniz kahverengi kesin. Hepsinden artık kapı yapabiliyorsunuz. Farklı farklı kapılar ama daha güzel gözüküyor. Eskiden hep aynı kapıyı yapıyordunuz her şeyle. Şimdi daha basitleşti. Evet, çok güzel bir alan. Tamamdır, ben buraya ev yaparım.
Ha, niye attım? Zaten zemininde taş yapacağım, sıkıntı yok. O ne lan? Aha, 35 tane demirim var oldu. Şimdi evimize ne yapalım? Şu tarafa bakacak şekilde yapacağım. Yetmeyebilir ha. Hadi. Bakalım 2, 4, 6, 7. 6 yapalım hepsini. 2 katlı da yapabiliriz belki. 3, 4, 5, 6. İyi. Oradan saymama gerek yok zaten. 2 kapı oluyor ya. Kaç tane odunum var? Yaparım 2 kapı, sıkıntı yok ya. Allah Allah. Kapı nasıl yapılıyordu? Şu masamızı koyalım hemen şuraya. Kömür yakalım şunu da. 35 tane demirimiz var. Zenginiz biz, zengin. 65 demir oldu. Neyse şimdi kapıları yapmakla uğraşmayayım. Yapacağım zaten kapılardan sonra. Hem eğer özellikle Minecraft oynamak istiyorsanız modları var bunların. Yani bir ara cehenneme geçiş de yaparım Creative modda. Çünkü obsidian bulmak bayağı zor. Bir daha ineceğim lavların oraya. Sonra bakayım başka taşım var mı? Açık gri, başka taşım yok, yetmeyecek. Şuraya çıkış yaparım. Şöyle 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 şöyle. Yetmeyecek bence.
Kaç yaptım? 3, 1. Ha. Ha evet 3 yapmışım. Hey, yanlışlıkla aşağı düştüm. Ne yapacağım şimdi? Ha, çubuk yapacağım. Ha, 3 tane kapı. 2 tane kapı istiyorum senden. Ne oldu? Aha, meşe kapı. İşte bunlar böyle değişiyor. Bu kapımızı yaptık. Chest'imiz de var zaten. Üst kata gidip koyayım diyecektim ki tam. Merdiveni almadık elimize, onu aldık. Ne oldu? Ha, buraya koydum yanlışlıkla. Çıkıyoruz. 3 olmuş, tamam bu. Yapalım. Yatağımı falan buralara koyacağım. Cam yaparım bir dahaki bölümde. Bir dahaki bölümde evin iç dekorunu da düzenleyeceğim. Camlar yapacağım. Taşım bitti. Neyse şuradan kazarım. Burada çok taş var. Kazalım. Normalde bu kadar hızlı değildi taş kazması. Yavaştı. Koyun var şurada solda. Sol üstte. Ekran sol üstünde iki tane koyun var. Gerçi benim artık yüne ihtiyacım yok ki. Var yünümde. Ya da yok be, kesmeyeyim, yazıktır hayvanlara. O ne ya? Ha, ondan varmış şurada dese be.
Şunları da kazalım. Gidip evimizi tamamlayalım sonra. Gidelim evimizi tamamlayalım, bitirelim. Açtık kapıyı. Kapattık. Hop. Üstünü de kapatayım. Aha. Ha. Yanlışlıkla Q'ya bastım. Şimdi gidip evimin içine şu yatak chest'i koyayım. Ve çok karanlık oldu. Kayıp. Şurada bir tane. Şurada bir tane. Şuraya bir tane daha yatak yapayım. Dur. Bende var mı 3 tane? Evet bile. Bana bunlarla gel. İndi aşağı. Hah. Bir tane daha yatak yaptık. Çıkalım ve yukarı yerleştirelim. Bakalım demirlerimizin kaç tanesi yanmış. Bitmiş. Güzel. 5 tane demirle bitirmiş onu. <laughs> Şimdi bunları chest'ime koyayım. Yerleştireyim. Bunlar önemli şeyler çünkü. Şunları da koyayım. Bunu açık gri yün at. Elma at. Kapı at. Tahta kazma at.
Ha, aşağı inip şey yapayım. Bir dakika, bir tane şey yapayım ya. Bir tane aldım, bir tane. Bir tane istedim. 2, 2, evet bu kadar. Taş kazma da yapacağım demirde. Ama yukarı doğru bir kule yapacağım. Yukarı doğru bir kule yapayım ki evin üstünde. Emniyetli olsun şeyi. Yani kayboldum mu bulabileyim orayı. Zaten tepe yüksek. Tamamdır, koyduk. İki tane de böyle, evet. Koyduk. Şeyimizle gidip bırakalım kömürümüzü. Şunlar dağınık sevmiyorum ya. Bunlar da şöyle dizayn edeyim. Altı taş, altı toprak lazım olacak. Ben nasıl yukarı çıkacağım? Oho. Bana birazcık daha taş lazım. Kazayım hemen şuradan yine.
Pardon. Aha, yapıyoruz kulemizi. Zıpla zıpla koy, zıpla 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 koy. Bu kadar yeter çünkü atlayınca bayağı canımız gidecek. Ya aslında çok da gitmedi de. Neyse. Güzel bir ev yaptık. Şuraları da koyalım. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.